Evet, evimizde burası. Şimdi şöyle görürsünüz zaten. Şuradan bir giriş yapacağız. Şöyle girelim evimize. Öncelikle ee, dış kapıdan içeri girdik. Ee, burada bir bahçesi var. Bilmiyorum.
Bence bizim ev.
Evet. Şurası da bahçesi.
Evet var.
Bak.
Baksana zaten bizim evde şey yok.
Ha. Binanın bahçesi de burası.
Ama bizim evde balkon var mı?
Yok, o balkon yan tarafın. Evet. Şurada da böyle e, dinlenebilirsiniz falan. Böyle bir mekan yapılmış. Gel bakalım açık mı? Yani bize ait mi bilmiyorum ki. Burası. Yok, açık değil burası. Açık değil.
Açık değil mi?
Yok.
Ki anahtarı aldın mı?
Aldım.
Al.
Evet, böyle bir giriş karşılıyor bizi. Ama burası daha e, apartmanın girişi. Şimdi çıkıyoruz evimize doğru. Burada biraz dik bir merdiven var.
Burada da hatta şey var.
Dur. Aynen. Burası işte depo alanı yapmışlar.
Depo odası.
İsteyen e, çantalarını falan buraya koyabilir. Ya da ütü masasını, kurutma şeylerini falan buraya koyabilirsiniz. Kapatalım. Bura ara tarafta. Kilitle. Tamam. Devam. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Almanya'daki evimizi size tanıtalım. Şurada bahsettiğim gibi şurada bir dış kapı var. Dış kapıyla iç kapı arasında şöyle bir ayakkabılık gibi ayakkabıları koyduğumuz bir yer var. Buradan giriş yapıyoruz. Sonra girer girmez hemen burada bizi bir oturma odası karşılıyor. Şurada bir e, tekli koltuk, televizyon köşemiz. E, şurada penceresi bayağı içeri güneş alıyor. İşte Almanya'da ne kadar güneş olursa. Şurada da yine bir e, şey ta kanepemiz ve masamız burada var. Şöyle bak, şurada da bir sallanan <laughs> sandalyemiz var. Şurada da yine bir büfe. İçinde oyuncaklar, ufak tefek şeyler ne varsa hepsi burada. Tablolarımız vesaire var arkadaşlar. Ee, şimdi içeriye geçelim. Burası da e, yatak odası. Burada da yine beşik var. Sonra yatak, yatak takımı ve bir sandalye ve burada da ekstra olarak bir ayna ve televizyon var. Onun haricinde de şurada yine e, bir dolabımız var. Eşyaları falan yine bu dolabın içine koyuyoruz. Geniş, böyle bol gözlü bir dolap. Bunu buraya kaldıralım. Bu şekil bir oda. Yine şurada çocuk odasının içinde de böyle ufak tefek tablolar var.
Çünkü.
Burası da çocuk odası. Şöyle baktığımız zaman şurada bir çalışma masası. Ondan sonra e, burada Mete'nin defterleri falan var işte şurada. Ufak tefek şeyleri var. Şurada da işte dergiler, kitaplar falan var. Burada da eşyalarını koyabilir. Yine burada e, yatağı, Mete'nin yatağı var ve tablolar gözüküyor. Şuradan da bakacak olursak da şöyle bir e, bahçesi var arkadaşlar. Saatimiz. Burası da tuvalet, banyo. E, geniş olmaya güzel, geniş. Şurada e, aynamız, lavabomuz falan. Sonra şurada da yine e, banyo yapılacak yer. Burası gayet ısınıyor. Güzel. E, geniş olarak da kaça kaç diyeyim size. Neredeyse eni bir buçuk, yok bir buçuk değil de böyle bir otuz gibi. Boyu da işte üç metre, üç buçuk metre civarı. Böyle bir alan yapılmış. Güzel, hoş. Burası da bizim Mete'nin yatak odası. Güzel, işini görüyor. Ufak tefek yerde kilimler falan da var. Burası da şöyle bir giriş var bizim e, mutfağımız. Ama mutfakta Mete'yi gördüm. Mete, ne yapıyorsun?
Kahve yapıyorum, espresso. İlk önce şuradan iki tane petten alıyoruz.
Yap bakalım. Hı.
Sonra burada suyu ısıttım da önceden.
Hı hı.
Sonra koyuyoruz bu iki pedi. Şöyle kapatıyoruz.
Hı hı.
Sonra bunu bir, bir dakika. Heh. Şimdi olur belki. Heh, şimdi kapatıyoruz.
Hı.
İki bardağa basıyoruz. Şimdi bu kendisi.
Aa.
Kendi bardağı da var. Kendi sensör şeyi de var böyle. Bu daha güzel gözüktürüyor böyle.
Ha, iki bardağı koyduğun için böyle.
Hı hı. Evet. Tam da kendi bardağı bu. Kendi bardağına göre hazırlıyor herhalde.
Hmm. Bakalım tam taşacak mı?
Hatta köpük de veriyor.
Evet evet. Bakalım. Of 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 of.
Taşmaz diye düşünüyorum.
Taşarsa?
Bak.
Aa, tam oldu.
Tam. Şimdi şunları alabilir miyim?
Alayım. Bir tanesi benim mi?
Bir tanesi senin, bir tanesi annemin.
Dankeschön.
Hı, şuraya koyayım.
Anne.
Teşekkürler. Dur dur bir dakika, annen geliyor. Ver onu bana.
Tamam anne.
Şuraya koy. Annen gelince de buradan içsin. Şu annenin
Ama kolaya benziyor.
şöyle bakınca alt taraf kola gibi <laughs> olmuş değil mi? Farklı.
Hı, kolanın şurasına gibi.
Şimdi Mete mutfağı tanıtalım önce. Şimdi burada e, giriş kısmında şöyle iki tane harita var. Burada e, Mete'nin gittiği ülkeleri <laughs> e, bayrak içinde görebilirsiniz arkadaşlar. Mete hangi ülkelere gitmiştin?
Burada ıı,
Göster. Göster. Yok, orası Afrika lan, Brezilya.
dur, dur bakıyorum.
<laughs>
Türkiye'ye
Evet.
görünmüyor gibi Fransa'ya.
Fransa.
Allah.
Dur.
Fransa'ya kimse, Fransa'dan herhalde kimse gelmiyor.
Bak gö- göstereyim dur.
Yok gelmiş.
Bir dakika göstereyim. Buradan neresiydi lan? Türkiye nerede?
Bak baksana şurada mavi var.
Şurada evet Türkiye. Şurada.
Bir dakika baba, bir dakika.
Heh.
Bunu dur ya da Türkiye'den bir tane alayım.
Onu, yok, onu çıkarma.
Bu, bunu ben yaptım.
Hı hı.
Tam şunun buraya koyayım.
Ora nere? China.
Çin burası.
Aha.
Kırmızıyı alalım.
Ha.
Türkiye'ye koyalım.
Aynen.
Çünkü Türkiye kırmızı.
Türk Türk bayrağı gibi. Şuradan evet. Bakalım burada da yemek masamız var. Yemek masamızda güzel dört kişilik.
Evet, şurada da bebek yemek masası.
Şurada da bebek yemek masası. <laughs> Gerçi biz burayı bebek yemek masası yapmadık. Eşyaları koyduğumuz bir alan böyle.
Evet.
Dolaba gelinecek.
Şunlar da çok hafif bu arada.
E, küçücük. Şurada elektrikli bir ocağımız var.
Sonra şurada tost makinesi.
Bir dakika şöyle gösterelim. Sonra şurada bir evet tost makinesi var. Çok güzel oluyor ya. Bayılıyorum.
Hı hı.
Sabahları buradan böyle ekmek fırlıyor ya. Elimde şey çikolata, fırlayan ekmeğe atıyorum çikolata, fırlatıyorum. Yapışıyor. <laughs> Ondan sonra burada yine bir kahve makinesi. Burada da bir sürü bir şeyler falan var. Bu da bizim kettle. Şuradan da dışarıyı görebilirsiniz. Burası bizim şu sağ taraf şey bahçesi, bizim bahçe. Sol tarafta başka bir evin bitişik tabi bahçesi. Gördüğünüz gibi oraya kış bahçesi gibi yapılmış ama şu an kimse oturmuyor. Ama yazın müthiş muhabbet dedikodu dönüyordur orada. Tabii Almanlar <laughs> dedikodu yapmıyor da. Şuraya geçelim. Bak buradaki perde de perde de böyle bak, yarım perde. Gördünüz mü? Çok ilginç. Şöyle açtığınız zaman da kapat Mete. Perdeyi kapat.
Bir dakika. Heh.
Ha. Süper. Hani evet.
Şurada bir tane daha.
Güzellik mi, işlerlik mi? İşlerlik <laughs> demiş adam. Hani o güzelliği ön plana almamış. İçeri güzel. Dışarıdan da şöyle tek parça bir e, balkon şeyi, e, penceresi falan var. Burada balkon yok da burada büyük bir pencere. Sonra şurası da bizim e, lavabo. Şöyle çok büyük değil işte. Burası. Şöyle burayı üç parça şeklinde düşünün. Birinci parçası, ikinci parçası ve üçüncü parçası şeklinde düşünün.
Hatta şurada da bir tane passion fruit var.
Burada da bir e, çamaşır makinesi var. Çamaşır makinesini buraya koyduk diyoruz.
Burada da bir tane passion fruit var.
Yani adamlar böyle yapmışlar.
Burada da bir tane passion fruit var.
Burada da bir tane passion fruit <laughs> var. Şimdi burada fırın, e, mikrodalga, şurada da üç beş göz var işte.
Mikrodalga.
Ama bir dakika, şimdi diyeceksiniz ki bu evde buzdolabı yok mu?
Burada
<laughs> Evet var, aç bakalım. İşte size buzdolabı. <laughs> Aynen. Bu şekilde. Yani sanki dışarıdan bakınca evde buzdolabı yokmuş gibi duruyor. Şurada da bebek maması.
dolap varmış gibi.
Mete yemeklerini burada yiyor diyeceğim.
Ya
<laughs> Şaka yaptım. <laughs> Evet. Burası da böyle arkadaşlar.
burada bile bir kere yedik yemeği ikimiz.
Ha, burada evet. Şimdi baktığımız zaman güzel tablolarla işte döşenmiş bir ev. Bir odası burası, bir odası orası, bir odası da burası. Toplam üç oda şeklinde ve bir de mutfağı var. Bir de dışarı kapının da içeri kapı arasında bir hol var.
Bak baba ne var biliyor musun?
Küçük böyle iki metrekare falan. Bu kadar.
Bak baba.
Bir evde oturuyoruz arkadaşlar. Güzel. Aklımızdaki o küçük e, Alman evleri gibi düşünmeyin. İşlerli. Güzel bir yer. Hoşuma gidiyor.
Altı kısım var.
Evet. En sevdiğim kısım da şu sallanan sandalye Mete. Şuradaki sallanan sandalye.
Benim de.
Buyurun.
Çok, çok güzel.
Hı? Aynen. Bak televizyonu böyle izleyebilirsin. Sallan bakayım. <laughs>
Ve böyle arka gidince de şey gitmiyor.
Ha, vallahi ben ona hala alışamıyorum biliyor musun?
Yani boşa.
Tam alışacak oluyorum.
Ben alıştım. Ben alıştım.
Evet.
Hatta bak sallanırken şurada.
Bakın şu pencereden görebilirsiniz. Şu karşıdaki kırmızı taşlı bina. Ee, üzerinde ne yazıyordu ya onun? bin dokuz yüz on. bin dokuz yüz on yılında yapılmış. Bak oradan yine buradan pencereden bakabilirsiniz. Aşağıdan yol geçiyor. Böyle evlerin o kadar eski ki evler.
Evlerin e, bir kısmı boş, oradan araba giriyor, başka bir sokağa çıkıyor. Valla çıkmaz sokak mı nedir bilmiyorum ama böyle enteresan bir yapıları var. Kötü değil ama sürekli e, güncellenmiş evler. Yani o bin dokuz yüz ondan bugüne gelene kadar kim bilir kaç kere güncellenmiş evler. Evet, Almanya'daki evimizde böyle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz.